Burası bizim Ahmet Ağa'nın elit kademe ekilişini yaptığımız pancar yeri tarlamız. Tohum azlığı nedeniyle 11 kilo, dönüme yaklaşık 11 kilo tohumla ekim yaptık.
Şimdi 11 kilo tohum atılmış ama şimdi biraz önce bizim kendi geliştirdiğimiz çeşide göre bak burada da 3 kardeş var. Şöyle asalak.
Hı hı.
Tabii yani bunlar bir şekilde bu hem besin olarak hem de topraktaki suyu bir şekilde parazit, asalak gibi duruyor.
Hı hı.
Bizim o geliştirdiğimiz çeşitte böyle şey yoktu. Net 3 tane net kardeşleme vardı.
Evet. Net kardeşlenme vardı.
Bir de şurada görüldüğü gibi biz septorya alt yaprakta da sanki tarlanın geneline baktığımız zaman
Bakabilir miyiz Ergün abi Septoria'ya?
ben bunu öylesine çektim de ama şurada ben bunu septoryalı diye şey yapmadım. Şurada septoryayı görebiliyoruz. Şurada penetrasyon yapmış spor, ondan sonra şey lezyon olarak genişlemiş şurada.
Evet. Ama şimdi burada bir takip edip esas bayrak yaprak döneminde bir ilaçlama daha yapmamız gerekecek değil mi?
Tabii şu an tabii ben de onun için dedim biraz önce hani ne yapalım? Şimdi bakalım, bu takip etmek lazım.
Hı hı.
Bayrak yaprağının geyi çıktığı zaman bu da ne zamana tekabül eder? Mayıs'ın o 20'si 25'i bayrak yaprağı ne zaman teşekkür ettiği zaman da bunun başak çıkarttığı zaman.
Hı hı.
Başak çıkarttığı zaman. O zaman bayrak yaprağını da çıkartıyor. Bu da mühim olan bayrak yaprağının pürüzsüz yeşil olması.
Yapması. Evet.
Amacımız o. Yani biz mantar ilacı atarken bu hem septorya hem sarıpasa karşı zaten bölgemizde sarıpas ve septorya önemli ekonomik olarak bunlar. Bir de kök çürüklüğü de burada gözükmüyor. Dolayısıyla bunlar bayrak yaprağı çıktığı zaman on çıkmadan bakmamız lazım.
Evet.
Yani o şeyde takip edeceğiz, ilaçlama yapmamız lazım.
Takip edip ilaçlamasını yapıp
Zaten izler var. Ya bu izlerden gireceksin, yani bu izlerden gireceksin dikkatli bir şekilde.
evet. Bu izlerden gireceğiz.
Sen Priaxor atmıştın.
Evet, Priaxor atmıştık. Bundan sonra Opera Max atarım diye düşünüyorum.
Yani Opera Max olabilir. Yani şey olabilir. Priaxor'da da şey var. Priaxostrobin'den epoksikonazol var herhalde.
Hı.
Sen belki şey atabilirsin. Revicare yeni şey, onu atabilirsin.
Tamam ya, siz ne önerirseniz onu atalım abi.
Yani durum bu.
Şurada bizim Era Grup olarak geliştirdiğimiz yeni aday diyeyim. Şimdi onda hastalık yönünden falan bayağı dayanıklı. İlk defa biz bunu suluda, hep kuru şartlarda denemiş. Yani çeşitli adayın geliştirirken hiç suluya şey bırakmadık.
Şu ana kadar kullanmadı ama galiba.
Suluda denemedik.
Yok, sulanmadı. Yağışlar bu sene yağışlar çok iyi gittiği için sulamadık ama önümüzdeki hafta bir sulayacağız.
Yani septorya gördük.
Bugün 6 Mayıs.
Hı hı.
6 Mayıs.
Evet.
6 Mayıs. Yani Mayıs'ta kuman saklayacak gibi oldu mu iyi 400-500 kilo alırsın derler.
Hı hı.
Burada kuman değil, bu koca güğüm bile saklanır burada.
Bunda 60 litrelik bir daha <laughs> saklanabilir şu anda.
Yani çok güzel gözüküyor. İnşallah sonunda güzel olur.
Ama tabii bunlar hep bizim elit kademeler olduğu için özellikle burayı da domates yerine ektik. Yani tarlalar bir önceki şeyden dolayı birazcık daha şeyli, organik madde ve gübresi var.
Evet, evet. Bunda zaten dekara 14 kilogram herhalde tohum var değil mi?
Evet, burada 14 kilogram tohum var.
Bu 14 kilo.
Ya hastalık durumu nasıl Ergun abi?
Burada Ahmet Ağa hastalık gözükmüyor.
Yerini gösterelim.
Hiç görünmüyor değil mi?
Şöyle MR seviyesinde bir hastalık tespit ettik. Yani septorya, pas yok daha, sarı pas. Var tek tük de yani böyle olması bana göre daha iyi MR seviyesinde. MR dediğimizde yani
Buradan
orta dayanıklı. Septorya'ya karşı orta dayanıklı. Yani şu son oluşan bayraklara baktığımız zaman da yani biz bunu hep kuruda test ettik. Şimdi suluda da iş görür diye düşünüyorum tabii. Verim sonuçtan aldıktan sonra belli olacak. Yani şu yapraktan şeyi
Nadir ama.
Hı hı.
genişliği falan bir sulu çeşide benziyor.
Ekim zamanları nasıl Tan abi?
Ekim zamanları aynı anda ekildi.
Aynen.
Aynı gün ekildi diyebilirim.
Toprak aynı, her şey aynı. Burası domates yeri, orası pancar yeri.
Yani orası pancar yeri.
Müthiş olmuş ama.
Evet, evet.
Yani Ahmet daha çok
Domates yeriyle pancar yerinin ne kadar farkı olur?
Efendim?
popüler bir çeşit.
Domates yeriyle pancar
Daha öyle bir şey yapmadık ama hep pancar yeri güzel olur. Ama domates yerim daha iyi. Pancar yerim ben daha bu zamana kadar bir şeyim olmadı.
Evet.
Bilmiyorum, Taner Bey'in öyle bir şey gözlem olduysa.
Evet. Yok, bizim de öyle bir gözlemimiz yok. Biz genelde ayçiçek arkası ve pancar yeri, pancar arkasında daha iyi verimler alıyoruz.
Evet. Domates yeni girdiği için bölgeye, yani domatesten sonra mı daha iyi yoksa pancardan sonra mı daha iyi? Sanki Ahmet Ağa biraz daha azot istiyor, azot eksikliği var gibi. Fark ettin mi?
Evet. Evet.
Ama ikisine de aynı oranda herhalde şey atıldı.
Ha tabii bütün gübreleme eşit oldu yani.
Acaba düşünüyorum şimdi domatesteki azot daha mı fazla?
Yani zamanda ya da herhangi bir gübre.
Şimdi bunun yani yine bu aday çeşidi bir pancar yerine de ektik. Bir de o tarlaya gidelim.
Evet, tamam.
Bir de oraya bakalım.
Yani çok güzel gözüküyor.
Şimdi mesela bak burada şeye gidelim.
Bak şurada tarlanın ortası daha bir başka, değil mi?
Şu tarlanın ortasına gidelim. Mesela domates filan. Orası çok çiğnenmişti. Burayı biz iki kat ektik. Burası çok en geç çıkan yer burası.
Burada tohum iki katı mı?
Çift iki kat tohum var burada. Yani bir gittik geldik, bir daha gittik geldik buraya.
O zaman burada iki katı, yani nereden baksan biraz zayiat versen 25 25 25 28
Fazla tohum gelmiyor.
Evet.
kilo tohum var diyebiliriz.
Evet. Evet.
Bak fazla tohumda bana göre yani tohum normu bunun 14-15 kiloyu geçmemesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Daha biz bu agronomik testlerini yapmadık. Sadece çeşidi geliştirdik. Şimdi bununla ilgili bir çiftçiye, üreticiye bir paket sunmamız lazım. Bu paketin içinde ne var? İşte şu kadar tohum atacaksın.
Tamam.
Şu zamanda ekeceksin falan filan.
Peki.
Şöyle gübre atacaksın, böyle gübre atacaksın diye düşünüyorum.
Tamam.
Yalnız su istiyor bura, bak çatlamış toprak.
Evet. Sulayacağız abi.
<laughs> Yağmurumuz yok burada.
Ha?
Şeyde acayip yağmur varmış.
Evet.
Şimdi biz Tamer'e söyledik oraya da gidelim diye.
İşte buraya haftaya
Giremezsin diye. Buralarda hakikaten yağmur az. Baksana toprak çatlamış. Bak şurada tipik. Ya Ahmet Ağa bilmiyorum daha pas gözükmüyor ama şunlar pasta olup yıkanabilir diye ona bakıyorum da. Yok, septorya.
abi onlar ama şey hep yani işte sen teker teker izine bakıyorsun.
Abi ilaç atmış, çok da faydasını görmüş Ergun abi.
Evet. Teker izi değil, teker izinin arası. Taner. Teker izinin arasına bakıyorum.
<laughs> Ezmiş ama.
Yani biraz var da bence septorya. Aslında tam değil yani.
Evet.
Daha böyle bir
Peki Cemil Bey nasıl 11 kiloya göre? <laughs>
Ve çok iyi can, hiç yok.
Evet, bu septorya.
Normal ekilmiş gibi hiçbir problem yok.
Acaba pas bulabilir miyim diye bakıyorum da. Sen bugün buldun, nerede buldun ya? Ahmet Ağa değil miydi?
Ve başında buldum, Ahmet Ağa'da buldum.
Şimdi bizim bu bölgede çiftçi arkadaşlarımız pas görmedikçe septorya mantar demiyorlar.
Evet.
Şimdi eskiden de vardı septorya. Fakat pas hani içine girip böyle pas gibi renkleri çıkıyorlar ya, onu arıyorlar.
Evet.
Ve onu bulamayınca hastalık yok diyorlar. Ama septorya Belki sarı pastan daha fazla verim kaybına neden olur veya tehlikeli.
Evet, daha tehlikeli.
Şimdi
Bizim başımıza geldi o. Yani çok acı bir tecrübesi oluyor onun. Çünkü onlar başaklar hep boş çıkıyor ondan sonra.
tabii. Şimdi septorya aslında şu seviyede kalsa, yani septoryada iki kademe var. Birisi birinci kademe şu seviyede, yani yeni böyle şey kardeşler sapa kalkma dönemindeki oluşan septorya ilerleyen zamanlarda üst yapraklara geçmezse sıkıntı yok.
Hı. Hı hı. Yok.
Bir ekonomik şeyi yapmıyor. Ama bu sene gibi yağışlı giderse ya da tarlanı bir şekilde sularsan ve bu sene gibi böyle 15-19 derece aralıklarında 20, o zaman ne yapıyor? Sıçrama yapıyor üst yapraktan. Nitekim burada yapmış. Sen buraya bir de mantar ilacı attı.
Evet.
İşte o zaman bu sıçramalar var mıydı yok muydu bilmiyoruz. Ama bundan sonra dikkat edeceğimiz tabii ki 15 gün sonraki şeyler, emareler. 15 gün sonra bunu çok güzel sıkı bir şekilde takip edeceğiz.
Evet. Evet.
Kontrol edeceğiz bana göre.
Yok zaten o direkt ilaçla girebiliriz yani. Hiç takip etmeden de girmemizin şeyi o.
Aynen. Tabii. Ya girmekte fayda var ya.
Fayda var. Evet.
Sönmez'de kaçıda daha fazla değil mi? Hastalık zararı.
Tabii tabii. Yani sönmezde katede.
Ergun abi bir septorya bir tane pas bulup
Evet, pası bulamıyorum.
Pas bulamadım. Pas aradım.
gösterebilir miyiz? Pas yok.
Septorya var elinde.
Sana dedim pası atma.
Pası aslında arabada olması lazım ama bu septorya.
Bu ne? Septorya. Pasta farklı olanlar.
Septorya pasta üzerinde
Evet.
Sporlar oluyor.
Şöyle elini sıvadığın zaman ya pasın, sarı pasın adı üzerinde sarı renkte sporlar var.
sarı lekeleri de buluyor.
Septorya'da öyle değil. Septorya'nın sporları siyah ve şu alt yapraklarda en son durumu sporlar karabiber dökmüş gibi.
Alo.
Lekeleri.
Üzerine, sarının üzerine karabiber dökmüş gibi sporlar oluşur. Yani o şekilde görürüz.
Sporlardan sonra siyah lekeler büyüyüp sarı sarı daireler halinde.
Evet. Onlar sıçrama yapar.
Alo. Alo.
Yani şu anda bu tarlada pas var diyemeyiz. Pas yok. Ama bölgemizde bugün ayın 6 Mayıs, 6 Mayıs'ta yani burada pas yok ama
Mantar hastalıkları var. Bunlar
Efendim Ercan.
bazı tarlalarda, bazı bölgelerde pas gördük.
bu yakınlarda arpa tarlası var mı? Aslında bir de arpa baksak, arpadaki hastalıkları göstersek.
Arpa tarlası evet. Ama
Arpa ekiliyor.
var.
Arazi çok var mı?
Şurada gördük ya arpa. Vardı. Hatta zannedersem altı sıralı da olabilir o arpa.
Bak çıkarmışlar.
Sıklığa bak. Burada burası 14 kilo ama şey burada.
Buna da 11 kilo.
Burası da çok güzel bir tablo yakaladık. Pancar arkası.
Şimdi burayı işte ilk fırsatta hemen sulayacağız.
Müthiş olmuş ya. Haziran'ın 15'i buğdayı gibi. Daha başak yok.
Kardeşlenme yine öbür taraftaki gibi değil mi abi?
Evet. Bunda
Ergin abi, senin çeşitte 500 kilo saman garanti.
evet, saman bol olacak.
Yaparsa
Şimdi gittikçe saman da kıymete biniyor biliyorsunuz. Saman şeyden Bulgaristan'da ithal ediyoruz ya.
Evet, şimdi bu ne?
Başta bir çek de <laughs> ondan sonra bakalım.
Görebiliyor musun?
Tanımlanamayan bir cisim.
Böcek değil mi ya?
Böcek ama şey kolonisi falan mı acaba? Değil, tek böcek. Yani zararlı bir şey mi diye gösterdim ben.
Arka tarafına bak. Yok, zararsız. Şimdi yok.
Hoş zaten.
Yapışmamış. Acaba dedim şey mi? Ben mayın böceği diyorum. Böyle giriyor. Yaprağın ayasını yiyor.
Daha iç tarafına değil mi?
İç kısmı sahi böyle zar gibi şey kalıyor.
Tamam.
Burada daha sık bir çıkım yakalamıştık. O yüzden böyle bunların yaprakları diğer tarafta göre biraz daha dar ama sıklık çok.
daha iyi.
Yani burada da genelde üç kardeş. Yani dördüncüye gitmek üzere ama biz işte istemiyoruz. Oraya da göstermiyor. Oradaki bizim adayda net 3 ana şey var. Burada 3,5.
Çok yok ya gerçekten.
Yani hastalıklar septorya var ama yani ona dayanıklı diyebileceğimiz şekilde.
Ya.
İlaç atılmış ya Ergin abi de.
Yani çok temiz kökleri çünkü.
Yani biz eğer bunda şey olursa buna bir daha ikinci ilacı atmaya gerek yok.
Atalım.
<laughs> Peki.
Atalım.
En azından bir kısmını atmayalım.
Ha, şimdi şey, şahit numune yapalım.
Görelim yani. Yani görelim. Tabii şimdi konuşmak biraz erken. Çünkü pas durum daha pas bölgeye gelmemiş durumda.
Evet.
Pasa durumu nedir bilmiyoruz.
Ama şimdi ben bir de şey yapıyorum. Hani böyle iyi beslenmiş, iyi gelen, sağlıklı bir buğday zaten hastalığa kendisi de dirençli oluyor.
Tabii tabii dirençli oluyor. Evet. Şimdi bizim bu Çeşidi geliştirirken değişik şeylerden geçti bu. Yani 12 yıllık bir emek var. Bu 12 yılda biz bunu tek tek hastalıktır, ondan sonra bir takım agro kardeşler falan hep bunlara bakarak zaten bu seviyeye geldi. Şimdi hastalığa dayanıklı diye biliyoruz ama tarla şartlarına ilk defa bu sene geçti.
Evet.
Bu sene ikinci senesi pardon. Geçen sene kendi arazilerimizde yaptık.
Geçen sene de güzeldi ama deneme.
Geçen sene de güzeldi.
Küçük bir alanda güzel.
Tabii. Ama her şey bir senelik sonuçtan olmuyor. İşte bu tür şeyler bazen çevre genotip ilişkisi diyoruz. Bazen çevre o genotipe karşı daha iyi oluyor.
Hı hı.
Bazen kötü oluyor. Bazı çevreler, çevre dedim yani sıcaklık, yağış.
Evet, iklim etkenleri.
Bu müthiş yalnız, ben böyle buğday bu sene hiç görmedim ya.
Böyle buğday mı?
Ha.
Era grubun eseri diyelim. <laughs>
Ergun abi mesela böyle. <laughs>
Yani yok, çok güzel yani.
Çok güzel.
Yani şimdi gördüğün zaman da işte inşallah devamı gelir böyle şeylerin. Şimdi bazen böyle bakıyoruz. Şimdi şunları şuraya sallayalım. Gözükmedi ya. Şimdi şurada bir yaprak yakaladık.
Köklerde var.
Yani şöyle bir hafif sararma var. Sanki şu yaprakta, evet. Bir hastalık değil. <laughs> Şurayı görüyorum ben böyle kopardım ama şurada. Burada bir şekilde bir haşere yemiş olabilir.
Ha, o dediğimiz böcek mi?
Bunu bilmem, başka bir şey olabilir. Bak şu şey ısırıyor. Görebiliyor musun?
Evet.
Şimdi?
Görüyorum ama kamerada çıkıyor mu bilmiyorum.
<laughs> Yani kamera odaklanıyorsa. Ben de dedim yakaladım dedim. Bir hastalık o da uçtum ama buraya.
Neyse, nazar değmesin diyeceğiz.
Nazar değmesin yani, çok güzel. Yani ya kuru şartlarda buna bayağı ümitliyim de sulu şartlarda da güzel olursa tabii ki.
Evet. Olay başka olur yani.
Güzel bir çeşit yakaladık diyebiliriz. Tabii hepsi bunların Türkiye için, Türkiye ekonomisinin, Türkiye tarımı için.
Aslında bunları zamanla böyle farklı şehirlerde de denesek. En azından şey değil.
İşte şeye gönderdik, onlar denedi, verim sonuçlarını bize vermediler, sadece FYD testlerinde karışıklık var dediler.
İşte nerede götürüp denemen lazım mibzeri falan. Ya gönderiyor insanlar kendi mibzeriyle mi? Demo şeklinde olur. Deneme değil de o zaman demo diyeceğiz.
Evet.
Bir demonstrasyon kurduracağız.
Buradan bunlar Polatlı.
O olabilir. Dediğin doğru.
Şimdi bu sene tabii şey yapalım.
Ama bu sene eşit
50'şer kilo.
Şeyleri de, taneleri de bir görelim.
gözlemliyse
Tabii tabii.
Şeyi yapısını da görelim.
Tane yapısı bunun çok güzel.
Esperi'ye rakip olur mu?
Şöyle kehribar renkte.
beyaz da değil, şey de değil,
Ha.
Kırmızı <laughs> ama kırmızı diyebiliriz.
kırmızı da değil.
Ve protein oranı %14, 15 bunun.
Anladım.
Şeyde hektolitresi 80 üzeri tane isteyelim.
Evet.
Ama şeyleri alograf ya da fenograf değerlerini bilmiyoruz. Burada Esya Ticaret Borsası'nda fenografi varmış aslında.
Hmm.
Bunları gönderip bunu.
Numune alıp onları da testlerini yaptırabiliriz.
Tabii burada Esya Ticaret Borsası'nda alograf yok da ikisi aynı zaten.
Hmm.
Fenograf biraz daha Avrupa'nın kullandığı şey, alografı da Amerika kullanıyor dolayısıyla.
Hmm. Hmm. Tamam.